Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda da size düzlemlerden bahsedeceğim. Bunun için öncelikle bir yeni parça sayfası açalım ve düzlemleri onun üzerinden gösterelim. Şimdi düzlem dediğimiz olay, bakın C T R L'ye basılı tutarak seçiyorum size gösterebilmek adına. Ön düzlem, üst düzlem ve de sağ düzlem. Bunları şöyle düşünebiliriz. Çizim yapmak için ihtiyaç duyduğumuz temel şeyler diyebiliriz bu düzlemlere. Şimdi bu düzlemlerle nasıl işlemler uygulayacağız? Bunu iki yolu var. İsterseniz bakın sağ düzlem ya da üst düzlem, hangi düzlemde çalışacaksanız. Gelirsiniz sağ ya da sol tıklarsınız. Çok fark etmez. Sadece daha fazla unsur açılır. Şimdi sol tıklıyorum ve şurada görülen çizim kısmına girerek bu düzlemde artık, yani bu düzlemi bir sayfa olarak düşünürsek bu düzlemde artık herhangi bir şey çizebilirim. Ölçülendirebilirim vesaire. Bunu yapmanın birinci yolu bu. Hatta şu çizimi silelim, kalabalık olmasın. Bir diğer yolu ise bakın çizim parametresindeyim. Daireye girdim. Bakın daireyi aktif etmeden önce bana diyor ki obje için çizimin oluşturulacağı düzlemi seçin. Diyor ki hangi düzlemde çalışmak istiyorsun? Buradan sonra istediğiniz herhangi bir düzleme dokunun. Mesela şimdi üst düzleme dokunalım. Bakın sol tık yaptım. Şu anda artık ben üst düzlemde çalışıyorum. Hangi düzlemde çalıştığınızı nasıl anlarsınız? Bakın çizimin üzerine gelip sağ tıklayın ya da sol tıklayın. Bakın şurada çizim düzlemini düzenle diye bir kısım var. Diyelim ikilemde kaldınız. Şuradan üst düzlemde çalıştığınızı görebilirsiniz. Ya da böyle düzlemlere dokunarak da hangi düzlemde çalıştığınızı görebilirsiniz. Bakın çizim iki şu anda ekranda. Ön düzleme tıklıyorum. Bakın ön düzlemi aslında doksan derecede çizmişim ben bunu. Demek ki benim aradığım düzlem ya da çalıştığım düzlem ön düzlem değil. Şimdi şuna bir dik bakalım. Şimdi tekrardan geliyorum. Sağ düzleme bakacağım. Bakın sağ düzlem de bu çizdiğim çizime dik. Üst düzleme bakın. Çizdiğim çizimle paralel. Hangi düzlemde çalıştığınızı eğer unuttuysanız böyle anlayabilirsiniz. Şimdi şunu da bir silelim. Şunları tekrar seçeyim. Bakın dikkat edin, bunlar hepsi birbiri, birbiriyle kesişen düzlemler. Bunu en iyi anlamanın yöntemi şöyle. Hepsine birer tane çizim yapacağım. Bakın hepsinde daire çizelim. Onayladım, buradan çıktım.
Üst düzleme geldim. Çizim açtım. Tam ortadan, orijinden çiziyorum. Hatta biraz göz hizasında aynı çapa getirelim. Son olarak sağ düzleme geldim. Oraya da bir tane daire atıp bıraktım. Şimdi bakın hepsinin merkezi aynı. Çünkü hepsinde orijinden başladık. Bu düzlemler hepsi birbiriyle çakışır arkadaşlar. Bu düzlemler yani SolidWorks'un temel taşlarından biridir. İlerleyen seviyelerde, e, videolarda, dilim sürçtü çok pardon. İlerleyen videolarda göreceksiniz. Tasarım yaptıkça bunları montajlayınca bazen öyle parçalar çizersiniz ki mesela bir yayı, ben yayı montajlarken genelde düzlemlerden yararlanırım. O yüzden düzlem konusu çok önemli. Temel olarak da düzlemler böyle. Yani asıl çalışacağımız üç düzlem bunlar arkadaşlar. Şimdilik bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.